Ee, Seda Yalçınkaya Özer, İntegral Yatırım Araştırma Müdürü telefon attığımızda. Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba, hoş buldum, selamlar.
Teşekkür ederiz. Dünün ardından nasıl bir piyasa oluyor, ne dersiniz?
Daha yukarı yönde bir piyasa gördük. Yani tepki alımlarının kendini hissettirdiği bir piyasa gördük. Ee, tabii bu Japon ya da yetkililerin toplantı çağrıları e, önemli bir e, sinyaldi bunun için. Bir de dün e, F E D yetkililerinden daha olumlu, daha e, piyasayı yatıştıran açıklamalar geldi. Bunların etkisiyle birlikte, gerçi dün A B D endeksleri negatif kapattı ama Asya endekslerinin pozitif etkisiyle birlikte vadelilerin pozitif bir hareketini gördük. Yeşil bir tablo gördük. E, bu önemliydi. Japon yeninde düşüşün e, sınırlı kaldığını, durduğunu gördük. Bir miktar orada da yukarı yönde tepkiler var. Bu da piyasa reaksiyonu açısından çok önemliydi. Yani daha yatışan bir piyasa olduğunu söylemek mümkün. Ama tabii ki dün e, yaşanan önemli bir olay oldu. Yani biz çok ciddi bir e, olay yaşadık ve teminatların zorlandığı, kapanmaların olduğu, pozisyonların zorlandığı, eksilerin yazıldığı bir ortam oluştu bir gün, birkaç günde ama dün daha derin bir e, gün yaşadık. Dolayısıyla bunun daha nerelerde tahribat yarattığını bilmiyoruz. E, yani alımlar, tepki alımlarıyla birlikte yukarı yönde yükselişe eşlik edelim mi? Evet, edelim. Ama tüm parayı tek bir seviyeden bağlayarak tek bir pozisyona girmek halen daha riskli. Dolayısıyla bu eğer bunun adına işte kara fırtına, kara pazartesi, kırmızı pazartesi, kusursuz fırtına diyorsak bunun yaratabileceği tahribatları da dikkate alarak biraz daha temkinli yaklaşmanın ben faydalı olduğunu düşünüyorum. Eğer borsa endeksindeki bu düşüşten beklentisi olan hisselere doğru yönelecekse kademeli bir şekilde bakmak bence daha faydalı. Dediğim gibi tek bir seviyeden tek bir işlem yapmak biraz riskli halen daha. Bankacılık endeksi Moody's kararından sonra e, ve işte küresel piyasalardaki bu e, biraz daha e, negatif esen rüzgarların etkisiyle birlikte çok ciddi bir toparlanma yaşayamamıştı. E, hem yani endeksteki satışın iki tane nedeni vardı. Bir tanesi küresel piyasalardaki aşağı yönlü hareket, bir diğeri de bankacılık endeksindeki aşağı yönlü reaksiyon. Dolayısıyla bu henüz tam olarak bitmiş değil. on bin iki yüz seviyesi endekste önemli bir direnç. Bu seviyenin üzerine yerleşmekte zorlanan bir borsa endeksi olması haliyle yukarı yönde satış, yukarı yöndeki hareket biraz e, hız kesebilir, zorlanabilir. Buralardan on bin iki yüz seviyesinden satışlar gelebilir. Dolayısıyla kapanış bizim için oldukça önemli. on bin seviyesi olumlu ama on bin iki yüz seviyesi daha da olumlu bir tabloyu bize sunar. Bu gerçekleşmediği takdirde yukarı yöndeki hareketler tepki mahiyetinde kalabilir ve bir süre biraz daha yatay bir bant hareketinde e, bir devinim söz konusu olabilir. Henüz bunu bilmiyoruz. Henüz ne olacağını tam olarak bilmiyoruz. Dolayısıyla ciddi satıcılı e, bir günün ardından, birkaç günün ardından e, bugünkü yukarı yönde tepkiler normal. Piyasanın yatışması oldukça olumlu. Fakat bunun nereye varacağı henüz net değil. Dolayısıyla pozisyonlar açılabilir ama kademeli olması daha önemlidir. Bu gibi durumlarda nakit çok önemlidir. Yani nakit olan aslında fırsatları değerlendirebilir. Dolayısıyla nakit varsa bir miktar nakitte kalmak, bir miktar da fırsatları beklentisi olan hisselerde değerlendirmek olumlu olacaktır. Bilançolar gelmeye devam ediyor. Dün akşam Aygaz'ın, Ford, e, Aygaz'ın, e, Tüpraş'ın ve Türk Hava Yolları'nın bilançosu geldi. E, bu hafta yine işte Ford'un, Koç'un e, bilançoları gelecek. Daha e, güçlü şirketlerin bilançoları bu hafta gelmeye devam edecek. Dolayısıyla hisse bazlı hareketin ön plana çıkacağını göreceğiz. Havacılık sektörüyle birlikte yukarı yönde bir hareket var. E, elbette ki bunun ne kadar sürdürülebilir olacağını bakacağız. Ama borsada on bin seviyesinin altındaki geri çekilmeler orta ve uzun vade için iyi fırsatlar sunuyor. Sadece bu satışın bittiğine yönelik sinyallerin devamlılığına ihtiyacımız var. O nedenle on bin iki yüz seviyesinin üzerinde bir tutunma gerçekleşirse bu bizim için çok önemli bir sinyal olacaktır.
İntegral Yatırım Araştırma Müdürü Seda Yalçınkaya Özer bizlerleydi. Seda Hanım, çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun sizlere de.